Koşa koşa tüp bebeğe gitmeyin arkadaşlar. Önce sizlerde ne olduğunun tanısını koyulması gerekiyor. Anne kaynaklı ya da baba kaynaklı olabilir ya da genetik düzeyde olabilir. Belki hiç tüp bebeğe ihtiyaç duymadan sadece bir kan sulandırıcıyla bebek sahibi olabilirsiniz. Bunun bilgisine erişmek için tekrar söylüyorum, mutlaka kadın doğum kontrolü, üroloji kontrolü ve daha sonra genetik danışmanlık almanız gerekir. Genetik danışmanlık da çok basit bir düzeyde aile soy ağacınız çıkartılır, ailenizden aktarılan hastalıkların tanısı koyulur ve çocuğumuza aktardığımız gen düzeyinde bir anomaliye sebebiyet verecek gen mutasyonu var ise o zaman tüp bebekte embriyodan genetik seçim yapılabilir. Herhangi bir hastalık tanısı koyduk diyelim. O zaman tüp bebeğe evet ihtiyacımız var ve embriyolardan bu mutasyona özgü genetik çalışma yapmamız ve doğru, sağlıklı olan embriyoyu seçmemiz gerekir diyebiliriz. Fakat lütfen önce bunların tanısını alın. Rahimde bir kist olabilir ya da erkek faktöründen kaynaklı DNA'da, sperm DNA'sına hasar olabilir. Bunlar yok ise ve genetiğimizde de bir problem yok ise çok basit bir şekilde tedavi olunabilir tüp bebek yapmadan.